Selam. Tocax bir kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, videonun ilk başlangıcı e, gibi gördüğünüz üzere arkadaşlar e, yeni bir güncelleme gelmiş. Ben de böyle hemen görünce dedim ki aa hemen e, güncellemeye gireyim de bir şeyler yapayım dedim. Şimdi gördüğünüz şu yukarıdaki şu yukarıdaki buraya giriyorsunuz. Direkt normalde eskiden sadece e, şuyla şu vardı. Ama şimdi artık üst gibi askılı şeyler geldi. Şimdi ben e, üst yapacağım. O zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar şurada da tam şurada da e, küçükle büyük e, böyle üstler yapma falan. Şimdi ben büyüğe giriyorum. Şu an güzel gözüküyor gayet. Ee, şimdi ben ilk olarak bunu yapmak istiyorum. Etek seçeceğim. Etekler şaşırttı beni. Bu olabilir. Ayakkabı ya da çorap çorap. Hmm, böyle olsun. Ayakkabı. O da bu olur mu? Uydu. Hep pembe oldu. Hmm, bu olsun. Kedi tasması gibi oldu sanki. Şu olsun ya da yok olmasın, bu olsun. Tamam. Çanta olarak bu olsun. Atkı olmasın. Eldiven de olmasın. Birinciyi bitirdim. Şimdi en güzel kısma geçiyoruz. Giydirme kısmı. Bu arada e, buradan da alıyorsunuz tamamen. Şimdi deneyeceğim arkadaşlar. Hii, arkadaşlar bence bu bedava, ücretsiz, kendimize özel on beş tane yapabiliyoruz bildiğim kadarıyla. Bence çok güzel. Ben bunu günlükte de giyerim. Koyayım ben bunu böyle kenara. Önce ben bunu günlükte giyerim. Gayet güzel. Ee, giyerim ben bunu. Bir tane de çocuk yapayım. Çocuklara uygun yapayım. Şöyle girelim.
Hemen şurada. Aa, çocuklar özel de çok güzel. Ben Lia'ya böyle bir elbise yapmak istedim. Ayakkabı böyle olsun. Yazın giyer bunu. Yazın giysin. Şimdi bunu Lia'ya deneyelim. Lia'mızı alalım. Nerede? Burada. Evet. Buradan da hemen çok tatlı oldu arkadaşlar. Bence e, bu bu böyle güncelleme çok güzel. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri öpüyoruz. Bay bay.